Sağlıklı ve kaliteli bir yaşamın vazgeçilmez özelliklerinden birisi kuşkusuz yeterli ve rahat uykudan geçmektedir. Günde erişkin bir insanın ortalama yedi sekiz saat uyuduğu düşünülürse insan ömrünün üçte biri uykuda geçiyor demektir. Dolayısıyla yeterli miktarda ve kaliteli bir uykunuzun olması hem sağlığınızı korumanız hem de gün içinde günlük işlerinizi yerine getirebilmeniz için vazgeçilmez bir zorunluluktur. Yeni Yüzyıl Üniversitesi Gazi Osman Paşa Hastanesi Nöroloji Bölümünden Doçent Doktor Ülkü Figen Demir, uyku bozukluklarında yapılması gerekenler hakkında şu önemli bilgileri verdi. Uykuya dalmakta, uykuyu devam ettirmede zorluk veya istenilenden önce uyanma durumuna uykusuzluk yani insomni denir. İnsomni en çok görülen uyku bozukluklarındandır. Yetişkinlerin yaklaşık bir bölü üçünde yıl içinde bir veya daha fazla dönem uykusuzluk problemi belirlenmiştir. Toplumda yüzde on ila on beş kişide mevcuttur. Yaşla birlikte artış gösterir. Yaşlılarda sıklığı yüzde yirmi beş ve daha fazladır. Uykusuzluk sebebi saptanamayan yani primer veya başka bir nedene bağlı yani sekonder olarak ikiye ayrılır. Primer insomni fiziksel veya psikolojik bozukluklar olmaksızın ortaya çıkar. Sekonder insomni süregelen psişik stres, fiziksel veya psikiyatrik bir hastalık veya başka bir uyku hastalığının, örneğin huzursuz bacak sendromu, vardiyalı iş uyku bozukluğu, jet lag, obstrüktif uyku apne sendromu gibi bir durumun parçası olarak görülür. Kötü uyku hijyeni, keyif amacıyla alınan ilaçlar, alkol ve kafein, yaşam tarzı değişiklikleri, stresör faktörler, yenilen içilen gıdalar, çeşitli ilaçlar en başta gelen sekonder nedenler arasında yer almaktadır. Uykuyu bozan sekonder nedenlerle ilgili olarak en çarpıcı gelişmeyi tüm dünyayı etkisi altına alan kovid on dokuz pandemi sürecinde yaşadık. Bu sürecin beraberinde getirdiği özellikler toplumun büyük bir kısmını ilgilendiren uyku bozukluklarını da tetiklemiştir. Hatta bazı kaynaklarda pandemi öncesinde uyku problemi yaşamayan bireylerin yüzde yirmisinde pandemi sürecinde uyku bozukluğu geliştiği saptanmıştır. Yapılan çalışmalar bu süreçteki uyku bozukluğu görülme oranlarının kadınlarda biraz daha fazla olduğu yönündedir. Bizim merkezimizde yürütmüş olduğumuz ve araştırabildiğimiz kadarıyla Türkiye'de kovid on dokuz pandemisi döneminde uykuyla ilgili olarak yapılmış ilk çalışmada bu süreçte Türk toplumunda cinsiyetten bağımsız olarak uyku bozukluğu oranını yüksek bulduk.
Bunun nedeninin de yapılan birçok çalışmanın da ortak sonucu olduğu gibi yaşam tarzı değişikliği ve artan kaygı düzeniyle ilişkili olduğunu belirledik. Dolayısıyla kovid on dokuz virüs salgını gibi kitleleri etkileyen, izolasyon ve yaşam tarzı değişikliği gerektiren dönemlerde bireylerin kaygı ve stresi azaltmaya yönelik politikalar koruyucu anlamda önemlidir. Uykusuzluktan yakınan bireylerde davranışsal ve zihinsel teknikler uykunun başlatılması ve idame ettirilmesini sağlayabilir. Davranışsal tekniklerden en çok kullanılanlar arasında gevşeme teknikleri, uyaran kontrolü, uyku kısıtlaması ve uyku hijyen eğitimi sayılabilir. Uykuya dalmakta sorun yaşayan kişilerde ilaç tedavileri kadar etkin olan uyunan mekanın sessiz, loş bir ortam olmasına özen gösterilmesi ve uyku kısıtlaması en iyi tedavi seçimi olabilir. Tüm bunlara rağmen uykuya dalmakta veya sürdürmekte sorun yaşayan kişilerde uykuyu tetikleyici özelliği bulunan bazı ilaçlardan yararlanılabilir. Kaliteli bir uyku için dikkat edilmesi gereken sekiz kural şöyle. bir. Televizyon karşısında keyifli olduğu zannedilen kısa kestirmelere kaliteli gece uykusu öncesi son verilmelidir. iki. Haftanın her günü aynı saatte yatıp aynı saatte kalkılmasına dikkat edilmelidir. üç. Yatağa yattıktan yarım saat kırk beş dakika sonra halen uyanık olanlar yataktan çıkmalı, başka bir odada kitap okunarak tekrar yatılması uykuya dalmayı kolaylaştırabilmektedir. dört. Yatak odasının ses ve ışık izolasyonu kontrol edilmelidir. beş. Akşam saat on dokuz sonrası yemek yenmemeli, uyku öncesi çay ve kahve gibi uyarıcılardan uzak durulmalıdır. altı. Cep telefonu, iPad, bilgisayar, televizyon gibi elektronik eşyalar yatak odasında bulunmamalıdır. yedi. Uyurken gece lambası kullanılmamalıdır. Zira uyku sırasında salgılanan melatonin yani uyku hormonunun salınımı için odanın karanlık olması gerekmektedir. sekiz. Melatonin hormonundan en üst seviyede faydalanmak amacıyla yirmi otuz ila yirmi üç saatleri arasında uykuya dalmak önerilmektedir. Gece uyanıp bilinçsizce yemek yemenin beynin uyku uyanıklık kontrolünde yaşanan sorundan kaynaklandığını belirten uzmanlar bu durumu uyurgezerliğe benzetiyor. Çoğunlukla genç kadınlarda görülen ve bir uyku bozukluğu olan bu sorun kişiye aşırı kilo aldırabiliyor. Uyku sırasında kişinin farkında olmadan tehlikeli gıdalar yiyerek zehirlenebileceği uyarısında bulunan uzmanlar bu durumun ilaç tedavisiyle ortadan kalkabileceğini belirtiyor. Üsküdar Üniversitesi N P İstanbul Beyin Hastanesi Nöroloji uzmanı Profesör Doktor Barış Metin, gece uykudan uyanıp bilinçsiz yemek yeme semptomlarıyla ilgili şu önemli bilgileri paylaştı.
Rüya halinde uyanıp bilinçsizce yemek yemek bir sorundur. Bu sorunu yaşayan kişilerde beynin uyku uyanıklık kontrolünde bir sorun vardır. Kişi uykusundan kalkıyor, yemek aramaya başlıyor ama aslında o anda beyin hala uyuyor. Yani aslında rüya halinde bilinçsiz yemek yeme söz konusu oluyor. Hastalığın nedeni anlaşılmış değil. Ancak uykuda hareketsiz olarak yatmamızı sağlayan mekanizmalarda bir bozukluk olduğu söylenebilir. Ayrıca kişinin uykusunun sık bölünüp uyanıklıklar yaşanması da hastalığı tetikleyebilir. Bu aşırı yemek yemelere bağlı olarak aşırı miktarda kilo artışı olur. Hastalar genellikle bilinçsizce yer. Yani uykudan uyanıp yemek aradıkları ve yedikleri sırada bilinçleri yerinde değildir ve beyin hala uyku halindedir. Bu hastalığın en önemli belirtisinin gece uykudan uyanıp bilinçsizce yeme olduğunu vurgulayan Profesör Doktor Barış Metin açıklamalarına şöyle devam etti. Bu durum psikiyatrik bir bozukluk değildir. Yani uyku bozukluğudur. Hatta bazı bireyler yenilmeyen veya toksit maddeleri de tüketmeye çalışabilir. Kişi kendi iradesi ve bilinci açık olarak yemek yemediğinden psikoterapi ile düzelmesi de beklenemez. Bu rahatsızlık bir uyku bozukluğudur. Bazı hastalarda aşırı yemek yeme ve kilo almaya bağlı depresyon ve çaresizlik hissi görülebilir. Bu durum tedavi edilebilir olduğundan çaresizlik hissetmek yerine uyku uzmanına gitmek tercih edilmelidir. Ayrıca bu durum uykuda yürüme yani uyurgezerlik hastalığıyla da benzerlik gösterir. Çünkü uyurgezerlik hastalığında da kişiler bilinçli olmadan uykudan kalkıp yürür. Uyku ilişkili yemek bozukluğunda da tipik olarak kişiler yemek yediklerinin farkında değillerdir. Ayrıca hastalarda huzursuz bacak sendromu, uykuda periyodik hareket bozukluğu ve uyurgezerlik de sıklıkla bulunabilir. Bu hastalığa sahip bireyler genelde genç yaştaki kadınlardır. Uykudan kalkıp bilinçsizce buzdolabına gidip yemek yerler. Yedikleri şeyler sıklıkla çok garip besinler olabilir. Buzluktan donmuş gıdaları yiyen, gıdaların ambalajlarını yiyen hastalarım bile oldu. Hastalar yemek yediklerini genelde hatırlamaz. Ayrıca kendilerini kontrol edemediği için buzdolabına kilit takan hastam dahi oldu. Bu hastalığın tedavi edilebildiğini vurgulayan Profesör Doktor Metin, ilaç tedavisi uygulandığını ve bu durumun kontrol altına alınmasını sağlayan ilaçların bulunduğunu ifade ederek şu uyarılarda bulundu. Uyku ile ilişkili yemek yeme bozukluğu olan hastalar tedavi olmazsa aşırı şişmanlayabilirler. Ayrıca tehlikeli gıdalar tüketerek zehirlenebilirler. Bu nedenle rahatsızlığın mutlaka tedavi edilmesi gerekir. Bunun yanında eşlik eden başka uyku bozukluğu var mı diye araştırmak gereklidir. Eğer uyku bütünlüğünü bozan uyku apnesi gibi bir bozukluk varsa mutlaka tedavi edilmelidir.